Kıymetli arkadaşlar merhaba. Çap Yayınları'nın on birinci sınıf fasiküllerine devam ediyoruz. Şimdi üçüncü fasikülümüzde e, ikinci konumuz itme ve çizgisel momentum konusu. Çizgisel momentumun tanımıyla başlayalım. Bir cismin kütlesiyle birlikte hızının yaptığı etkidir. Nasıl yani? Şimdi aynı süratle giden bir motosikletli ile bir kamyonun momentumları farklıdır. Aynı süratle gidiyor kamyon ile motosiklet. Düşünün, birisinin kütlesi kocaman. Kütlesi büyük olan kamyonun momentumu da büyüktür. Bu durumda bir duvara çarptıklarında kamyonun duvara verdiği hasar çok daha fazladır. Ve bir cismin sahip olduğu momentum o cismin kütlesiyle hızının çarpımı ile bulunur. Momentum vektörel bir büyüklük, hız vektör, vektörüyle aynı yönlü P ile gösteriliyor. Arkadaşlar momentumumuz P ile gösteriliyor. Kütle ile hızın çarpımına eşit. Tabi bu eşitlikte gördüğünüz gibi hız vektörel bir büyüklük olduğu için momentum da vektörel bir büyüklük oluyor. Ve burada ikisinin de yönleri aynı, eşit. Şimdi momentumu P ile gösteriyoruz. Kütleyi M ile gösteriyoruz. Hızı da V ile gösterdiğimizde birimleri kütlenin birimi kilogram. E, hızın birimi metre bölü saniye. O zaman momentumumuz da kilogram metre bölü saniye olmuş oluyor. Öğrenme alanımızdaki ilk sorumuz Hasan yerde duran topa vurarak topun duvara çarpmasını sağlıyor. Buna göre topun niceliklerinden hangileri tek başına büyük olursa kesinlikle daha yüksek enerjiyle duvara çarpar. Arkadaşlar duvara çarptığı andaki enerjisi kinetik enerjisi, o da bir bölü iki m v kare yardımıyla bulunuyordu. Eskiden bu konuyu görmüştük. Oradaki bilgimizi hatırlıyoruz. Peki burada ne görüyorsunuz arkadaşlar? Burada bakın M V var. Hmm, demek ki bizim momentumumuz, çizgisel momentumumuzun değişkeni ile kinetik enerjinin momentum değişkenleri aynı. Yani çizgisel momentum M çarpı V yardımıyla bulunuyordu. Bakın kinetik enerjide M V var. bir bölü iki M V kare var yani. O zaman demek ki kinetik enerji momentumla doğru orantılı. Hmm, o zaman arkadaşlar şöyle yapabiliriz. Şimdi burada ne yapacağız? Buradaki değerleri büyüteceğiz. Hangisine kesinlikle daha yüksek enerjiyle duvara çarpacak? Kütlesi diyor. Şimdi ben bunun kütlesini büyütsem arkadaşlar kesinlikle daha büyük bir kinetik enerjiyle duvara çarpar. Tek başına büyük olursa diyor ama hızı da var. Hızını da küçük tutarsam arkadaşlar ne olacak? Yani kütlesini büyüttüm ama hızını küçük tutabilirim. O zaman demek ki hızı küçük olursa duvara daha düşük bir enerjiyle çarpabilir. O zaman demek ki kütlesini büyütmek yeterli değil. Hızı. Hızını büyüttün ama kütlesi bu, bu sefer küçük olabilir. Kütlesi çok küçük bir değer ayarlarsın. O zaman küçük bir momentumla kinetik enerjiyle çarpabilir. Hmm, o zaman bu da yeterli olmuyor tek başına. Ama momentumu dediğimizde bakın momentumunu büyüttüğünüzde kesinlikle kinetik enerjisi büyüyor. Yani bir bölü iki mv karede mv çarpı V dediğimizde e, o zaman demek ki momentumla doğru orantılı olduğundan dolayı ne olacak? Momentumunu artırdığımızda tek başına kinetik enerjisinin daha da büyük olduğunu kesinlikle söyleriz. Yani cevabımız yalnız üç doğru olmalı şeklinde olacak.
Şimdi gelelim çizgisel momentum değişimi. Arkadaşlar delta değişim anlamına geliyor. Burada delta P dediğimizde momentumdaki değişim. Tabii momentumdaki değişim de e, momentum vektörel olmasından dolayı vektörel bir değişim olacak. Değişim her zaman son eksi ilk yardımıyla bulunacak. Yani momentumdaki değişim son momentum eksi ilk momentum şeklinde buluyoruz. Bir cismin iki durumu arasındaki momentum farkıdır. Çizgisel momentumdaki değişim. Cismin ilk momentumu ile son momentumu vektör olarak birbirlerinden çıkartılır. Yani delta P son momentum eksi ilk momentum yardımıyla bulunuyor diyor. Zaten bizim delta diye başlayan bütün ifadelerimizde değişim yani son eksi ilk şeklinde yapılıyordu. Mesela delta T dediğimizde son zaman eksi ilk zaman yani T iki eksi T bir şeklinde yazıyorduk. Veya delta, delta arkadaşlar V dediğimizde son hız eksi ilk hız şeklinde yazıyorduk. Tabii hız da vektör olduğu için vektörel bir çıkarma yapıyoruz. Skalerse buradaki büyüklüğümüz skaler çıkarma, e, vektörelse vektörel çıkarma yapıyoruz. Kütlesi M olan cisim engele esnek çarpıp şekildeki gibi yansıdığında cismin momentum değişimi delta P son momentum ile ilk momentumun vektörel farkı ile bulunur. İlk momentum ters çevrilir, son momentum ile vektörel toplanır. Yani arkadaşlar biz burada e, P son eksi P ilk yazarken bu ifadeyi şöyle yazamaz mıyız? Hani vektörel farkı yazarken P son artı artı bakın toplama işlemi yapacağız. Eksi P ilk şeklinde yazamaz mıyız? Yazabiliriz. Yani son momentumdan ilk momentumu çıkarmak, son momentumu, son momentum ile ilk momentumun tersini toplamak aynı şey. Eşdeğer bunlar. O halde arkadaşlar bakın duvara çarpıyor, yansıyor. Son momentum, e, tabi burada son hız ilk hız dediğimizde e, kütleleriyle çarparsak da son momentum ilk momentum olmuş oluyor. O zaman son momentumdan ilk momentumu çıkarmak, ilk momentumun tersiyle son momentumu toplamak anlamına geldiği için bu ikisinin vektörel toplamı yukarı yönde bir momentum değişimine sebep oluyor. Aynı şey burada da geçerli arkadaşlar. Bir topumuz gidiyor duvara çarpıyor. Duvardan yansımış hali bu. O zaman son momentum eksi ilk momentum dediğimizde son momentumumuz bu. İlk momentumun tersini alıp son momentuma ekliyoruz ve delta P'miz bakın sola doğru ikisinin toplamı şeklinde oluyor. Son momentumla ilk momentumun tersini alıp topluyoruz arkadaşlar. Yine burada aklınızda olsun ifadesinde aslında formülümüzün delta P kısmının ne anlama geldiğini, yani momentumdaki değişim son momentum eksi ilk momentum yardımıyla bulunur diyor. Ve bunu biz toplamaya çevirdiğimizde son momentum eksi yerine ne yazıyoruz? Artı eksi ilk momentum diyoruz. İşte çıkarma işlemini toplama işlemine çevirmekte e, kullandığımız bir yöntemdir bu arkadaşlar. Buradan da delta P'yi bu şekilde bulabiliriz.
Öğrenme alanımızın ikinci sorusunda şekil bir iki üçteki sürtünmesiz sistemlerde M kütleli özdeş cisimler V büyüklüğündeki süratlerle düzlemlere çarpıp aynı süratle yansıyor. Buna göre verilerinden hangileri doğrudur? bir. Momentum değişimleri arasında delta P iki, delta P üç, delta P bir şeklinde bir ilişki vardır diyor. Arkadaşlar şimdi momentum değişimlerine bakalım. Şimdi momentum değişimlerine son momentum eksi ilk momentum yazarken bakın bunun bu yönde bir momentumu var. Son momentum P diyelim, hepsinin M V'si olduğu için momentumu. Buna da ilk momentumun tersini alırsak hop ikisi arasındaki açı bakın burada elli üç, elli üç, yüz altı derece çıkmış oldu. Buradaki açımız yüz altı derece. P, P aradaki açı yüz altı derece oldu. Peki son momentum eksi ilk momentum dediğimizde arkadaşlar son momentum duvara çarpıp yansımış. İlk momentumumuzun da tersini alırsak buna P dersem arkadaşlar bunun da tersini aldığımızda bu da P yapmış oluyor bu yönde. Aralarındaki açı sıfır derece olmuş oldu. Yani o zaman demek ki ikisinin toplamını alacağız. Şimdi buraya bakarsak aradaki açı kırk beş derece bakın. Şöyle şuradaki açılarımız son momentum. Bu yönde bir P'miz var. İlk momentumun tersini alırsak bu yönde bir P var. P, P aradaki açı doksan derece. Şimdi iki vektör arasındaki açı gördüğünüz gibi küçükse yani sıfır derece ise ikisinin toplamını alıyoruz. Yani o zaman en büyük momentum burada. Yani delta P iki en büyük arkadaşlar. Sonra e, aradaki açı doksan derece ve yüz altı derece var. Aradaki açı büyüdükçe bunların bileşkesi ne yapıyor? Küçülüyor. Demek ki delta P üç delta P birden büyük. Delta P üçü ve delta P'yi de bu şekilde sırayla yazarsak karşımıza bakın buradaki ifadenin doğru olduğu çıkar. Yani momentum değişimlerine baktığımızda son momentum eksi ilk momentum ifadelerini yazarsak burada iki, üç, bir şeklinde bir sıralama doğru sıralama olur. bir doğru. iki. Şekildeki cisimlerin momentum değişim vektörleri çarptıkları düzleme diktir. Bakalım şimdi ikisinin vektörel toplamı arkadaşlar hop yukarı yönde çıkıyor mu? Delta P'leri. Evet. Demek ki arkadaşlar bakın yüzeye dik, doğru. Şimdi bu duvara çarpıyor. Duvara çarptıktan sonra ikisinin momentum toplamları bu yönde oluyor. Yani yüzeye dik mi? Evet, yüzeye dik. Çarptıkları düzleme diktir diyor. Evet. Burada da aynı şekilde arkadaşlar P, P ikisinin bileşkesi bu yönde bir momentum değişimine sebep oldu. Bu momentum değişimi de gördüğünüz gibi yüzeye dik mi dik. O zaman bu ifade doğrudur. üç. Cisimlerin çarpışmadan sonraki momentumları ile çarpışmadan önceki momentumları eşittir. Arkadaşlar momentum vektörel bir büyüklük. Vektörel büyüklüklerde bir tık daha fazla düşünüyoruz. Neden? Çünkü yönlerinin de yani iki vektörün eşit olması için yönlerinin de aynı olması lazım. Bakın şimdi burada çarpışmadan önceki ile sonraki momentumların eşit olduğunu söylemiş. E çarpışmadan önceki momentum bu. Sonraki momentum bu. Tamam, bunlar değer olarak birbirlerine eşit. Şiddet olarak birbirlerine eşit. Büyüklük olarak birbirlerine eşit. Fakat Yön olarak farklı olduğu için bu momentumlar eşit olamaz. Momentumların büyüklükleri eşit olabilir. Onun için bu ifade çok avlanan oluyor. Buraya özellikle dikkat edin. Bu yanlış. Cevap bundan dolayı bir ve iki doğru olmalı diyeceğiz. Gelelim arkadaşlar, tamam, momentum, çizgisel momentumu anlattık. İtme, bunlar arasında nasıl bir ilişki var? Neden bunlar birlikte yazılıyorlar? Yani birbirlerine doğuran sebepler mi var burada? Şimdi itme kısmını da öğrenince artık bunların birlikte yazılmasının ne gibi bir önemi varmış onu burada görmeye çalışacağız. İtme. İtme impuls şeklinde arkadaşlar ifade ediliyor. Bir cisme uygulanan kuvvetin uygulama süresiyle çarpılmasıdır. Vektörel büyüklüktür ve I ile gösterilir. İtme I ile gösteriliyor. Kuvvet çarpı kuvvetin uygulama süresi şeklinde ifade ediliyor. Ve birimine baktığımızda kuvvetin birimi Newton, sürenin birimi arkadaşlar zaman, saniye cinsinden. Yine Newton çarpı saniyede arkadaşlar itme ifadesi olarak karşımıza çıkacak. Bir cismin momentum vektörü ile hız vektörü aynı yönlüdür. Arkadaşlar momentum vektörü ile hız vektörü evet aynı yönde ama burada tabii bir önceki konuyla alakalı oldu burası. M çarpı V dediğimizde bir cismin momentum vektörü ile hız vektörü aynı yönlüdür. Bu eşitliğin doğru olması için zaten aynı yönlü olması da şart. İtme de demek ki F çarpı delta T ile bulunuyor imiş. Yani cisme ne kadar süre kuvvet uygulamışsak o süreyle oradaki kuvvetin çarpımı bize bu süre zarfındaki itme değerini vermiş oluyor. Şimdi bu çizgisel momentumla itmenin nereden kaynaklandığını, kaynaklandığını şu an size göstermiş olacağız. Bir cisme net kuvvet uygulandığında cisim ivmeli hareket yapıyor. Yani F eşittir M çarpı A prensibimiz var arkadaşlar, değil mi? F eşittir M çarpı A prensibimiz var. Şimdi burada A yerine delta V bölü delta T yazıyoruz. O zaman yazalım. F eşittir M çarpı A, yani delta V bölü delta T birim zamandaki hız değişimi. Peki hemen burayı düzenleyelim. Burada karşımıza F çarpı delta T çıktı. O da M çarpı delta V'ye eşit oldu. M V neydi? Momentumdu. M delta V nedir? Momentum değişimidir. İşte burada karşımıza F çarpı delta T yani itme diyoruz. Eşittir delta P yani M çarpı delta V oluyor. Momentum değişimi. Yani arkadaşlar aslında itme ile momentum değişimi birbirlerini doğuran sebeplermiş. Onun için itme ile momentum birlikte yazılır. Çünkü F eşittir M çarpı A'yı biraz deşelediğimizde diyelim, içerisindeki bir ifadeleri açtığımızda karşımıza itme ve momentum değişimlerinin birbirlerine eşit olduğu ifadesi çıkar. Yani aslında bildiğimiz, eskiden bildiğimiz bir formülün açılmış haliyle karşılaşmış oluyoruz. Evet, demek ki arkadaşlar burada F eşittir M çarpı A, delta V bölü delta T yazdığımızda karşımıza F çarpı delta T, M çarpı delta V eşit ve ikisi de hem vektörel büyüklük hem de arkadaşlar birbirlerine eşit. İtme momentuma eşit değil bakın. İtme momentum değişimine eşit.
Buna göre bu eşitliğe göre itme momentum değişimine eşittir. Bir cismin hız değişimi uygulanan kuvvetin büyüklüğü ve uygulanma süresi ile doğru orantılıdır. Cismin kütlesi ile ters orantılıdır. Aynı yükseklikten serbest bırakılan özdeş iki yumurtadan beton zemine düşen kırılırken sünger zemine düşenin kırılmadığı gözlenir. Bu durumun nedeni sünger zemine düşen yumurtanın zeminle olan etkileşim süresinin fazla olmasıdır. Böylece yumurtaya etki eden ortalama kuvvet azalır. Bakın arkadaşlar şundan bahsediliyor burada. Şimdi diyelim bir cismi bıraktınız. Ne yapıyor? Yumurtamız aşağı gelinceye kadar hızlanıyor. Bir momentum oluyor. Buraya geldiğindeki momentumu bunun P ise bunun da buraya geldiğindeki momentumu P mi? Yani M V S, evet. Fakat arkadaşlar bu momentum sıfırlanırken e, ikisinde de sıfırlanırken momentum değişimleri ikisinin de aynı. P'den sıfıra inmiş oluyor. Yani eksi P'lik bir değişim var. Fakat F çarpı delta T dediğimizde bakın momentum değişimleri aynı olduğu halde delta P'leri aynı iken ne oluyor? Sünger zeminde yumuşak olmasından dolayı etkileşim süresi diyoruz uzun oluyor. Hmm, uzun bir süre geçiyor beton zemine göre. O zaman kuvvetimiz azalmış oluyor. Süre fazlaysa kuvvet az. Süre azsa kuvvet fazla. O zaman ne oldu arkadaşlar? Süre uzun olduğu için kuvvet değeri küçük oluyor ve burada sünger zeminde buradaki yumurtamız kırılmamış oluyor. Kırılmamış oluyor. Aynı şey arkadaşlar, diyelim bir aracı düşünün. Araç duvara çarptığında çok hızlı bir şekilde durursa ne olur? Süresi kısa olduğu için kuvvet büyük olur. Yani adama bakıyorsunuz belki elli ile çarpmış duvara. E, adamın dışında yara bere herhangi bir şey yok. Ama ne oluyor? İç kanama geçirebiliyor. İç kanama. Yani oradaki kuvvetin büyük olmasından dolayı içte kablolar kopuyor ve onun için araçları yaparken çok sert bir malzemeden yapmıyorlar. Yani duvara çarptığında böyle katlanabilecek şekilde etkileşim süresi artacak şekilde böyle bir kaporta veya bir böyle eğilen bir şase düzeni ayarlamaya çalışıyorlar ki etkileşim süresi çoğalsın, içindeki insanlara etkilen kuvvet azalsın. Aynı şey emniyet kemeri için geçerli. Emniyet kemerinde böyle şey söz konusu. Yani o bizi yavaşlatıp durdururken aniden böyle e, sert bir şekilde vücudumuza bağlı olmuyor emniyet kemeri. Belli bir esnemeyle yavaşlatıp durduruyor bizi ve burada etkileşim süresi çoğaldığı için haliyle kuvvet azalmış oluyor. Sorumuz kütlesi M olan cisim doğrusal yolda V hızıyla hareket halindeyken cisme F kuvveti T süre etkiyor. F ve T bilinenleriyle niceliklerinden hangileri bulunabilir? Şimdi biz cismi F kuvvetiyle T süre çektiğimizde F çarpı delta T ifadesinden yararlanıp neyi buluruz? Delta P yani momentum değişimini buluruz. Yani son momentum eksi ilk momentumunun değerini buluruz.
Peki o zaman arkadaşlar cismin T anındaki momentumunu bulabilir miyiz? Yani T süre sonraki momentumunu bulabilir miyiz? Bulamayız. Neden bulamayız? Çünkü ilk momentumunu bilmiyoruz ki. İlk momentumunu bilsek, bakın ilk momentumunu bilsek zaten F çarpı delta T'yi vermiş. Yani momentum değişimini biliyoruz. Yani şu ikisini şu an biliyoruz arkadaşlar. E o zaman e, ilk momentumunu yani M ile V'nin çarpımını verseydi bana, bunu bildiğimiz için delta P'yi son momentumu bulurduk. Ama şu an ilk momentumu bilmediğimizden dolayı T anındaki yani son momentumunu bulamayız. Peki iki, cisme aktarılan itme. Evet, itmeyi biliriz çünkü F çarpı delta T zaten itme demek arkadaşlar. İtmeyi buradan buluruz. Bu olur. üç. Cismin momentum değişimi. Evet, itmeyi zaten bulduğumuz için o da momentum değişimine yani delta P'ye eşit olmuş oluyor. Zaten bunu verdiği için bunu da bulmuş oluyoruz. Bu da bulunabilir. O halde iki ve üç bulunabilir ama T anındaki momentumu bulunamaz dedik. Cevap iki ve üç doğru olmalı diyeceğiz. Sorumuz hava direncinin önemsiz olduğu bir ortamda dört kilogram kütleli cisim yerden elli metre bölü saniye hız büyüklüğüyle şekildeki gibi eğik olarak atılıyor. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur demiş. bir. Cisme uygulanan itmenin büyüklüğü kırk Newton'dur. Arkadaşlar şimdi bakın ağırlık yerin merkezine doğru ve dört kilogram kütleli cisim için kırk Newton'luk bir etki var. Bu kuvvet etkisi olmuş oluyor. İtmeyi nasıl buluyoruz peki? İtme arkadaşlar F çarpı delta T yardımıyla bulunur veya M çarpı delta V yardımıyla da bulunabilir. Burada F'imiz yer çekim kuvvetinden kaynaklanan bir etki olduğu için ağırlığımız oluyor. kırk çarpı havada kalma süresi. Şimdi bu havada kaldığı süre boyunca bakın yataydaki hızımız otuz, bu değişmiyordu. Düşeydeki hızımız da e, sinüs elli üçten dolayı kırk metre bölü saniye yapmış oldu. O halde bakın burada dört saniyede yukarı çıkıp dört saniyede aşağı inmiş. Yani, yani havada tam sekiz saniye kalmış. kırk çarpı sekizden dolayı burası üç yüz Newton çarpı saniye şeklinde bir itmeye sahip. Yani arkadaşlar burası birinci ifade olarak yanlış. Tabi buna e, kitabımızda doğru denmiş ama cisme uygulanan itmenin büyüklüğü kırk değil, cisme uygulanan kuvvetin büyüklüğü kırktır. Yani atış hareketlerinde kuvvet yerçekim kuvveti olduğu için ha, buraya kuvvet yazarsak, buraya kuvvet yazarsak cisme uygulanan kuvvet kırk Newton'dur. O zaman doğrudur deriz. Ama itme, itme delta T süresi boyunca yani sekiz saniye boyunca üç yüz yirmi Newton saniye şeklinde olmuş oluyor. O zaman buna diğer türlü yanlış demiş olacağız. Ha, cevabın e, bir, iki, üç olması için ben bu ifadeyi, yani yanlış yazılmış olan ifadeyi cisme uygulanan kuvvetin büyüklüğü, kuvvetin büyüklüğü şeklinde değiştiriyorum. kırk Newton'dur. Zaten Newton cinsinden verdiği için kuvvetin olması gerekiyor. Yoksa Newton saniyedir itme. Sonra cismin momentum değişim büyüklüğü üç yüz yirmi Newton saniye. Arkadaşlar zaten itme momentum değişimine eşit değil mi? Evet, biz itmeyi ne bulduk biraz önce? üç yüz yirmi Newton saniye. O zaman momentum değişimi de üç yüz Newton çarpı saniye olmuş olacak. Yani bu ifademiz doğrudur.
Yine arkadaşlar üçe baktığımızda cismin cisim maksimum yükseklikte momentumu yüz yirmi kilogram metre bölü saniyedir. Bakın momentumun maksimum yükseklikteki değeri P eşittir M çarpı V ile bulunuyor. O zaman arkadaşlar M'imiz zaten kütlemiz dört kilogram. M'imiz dört kilogram. Hızımız ise maksimum yükseklikte düşeydeki hızımız sıfır, yataydaki hızımız ise otuz metre bölü saniye. O zaman dört çarpı otuzdan dolayı yüz yirmi kilogram metre bölü saniye olmuş olacak. Yani üçüncü ifademiz doğru bir ifade olmuş deriz. Şuradaki düzeltmeyi de arkadaşlar işleme katarsanız buradakinin hepsini doğru yapmış olduk. Ama burada uygulanan itme değil de uygulanan kuvvetin büyüklüğü arkadaşlar kırk Newton'dur dememiz lazım. Bu değişikliği yapınca o zaman bir, iki ve üç hepsi doğru çıkar deriz. Beşinci sorumuz sürtünmesiz yatay düzlemde yirmi metre bölü saniye sabit hızla hareket etmekte olan yarım kilogram kütleli cisim düşey duvara dik olarak çarparak doğrultusunu değiştirmeden aynı büyüklükteki hız ile geri yansıyor. Esnek çarpıyormuş yani. Cisim duvar ile etkileşimi, cismin duvar ile etkileşim süresi sıfır nokta bir saniye olduğuna göre duvarın cisme uyguladığı ortalama kuvvet kaç Newton'dur şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar itme F çarpı delta T ile bulunuyordu. O da momentum değişimine eşitti. M çarpı delta V ile bulunuyordu. Peki o zaman burada bakalım bize ne vermiş? Duvara çarpmış ve değiştirmeden aynı hız büyüklükte geri yansımış. Yani o zaman şöyle yaparsak arkadaşlar hızı bu yönde yirmi metre bölü saniye hızla geri yansıyacak. O zaman burada e, hızın değişimi verildiği için, e, kütlemiz de verildiği için ben şimdi itmeyi, itmeyi arkadaşlar F çarpı delta T'den yararlanıp bulamıyorum. Çünkü orada ortalama kuvvet değeri soruluyor zaten bana. Kuvveti bilmiyorum. Etkileşim süresini biliyorum ama kuvveti bilmiyorum. O zaman gideceğim momentum değişiminden yararlanıp itmeyi bulacağım. Bulalım. M sıfır nokta beş kilogram, yarım kilogrammış. Delta V. E, son hız eksi ilk hız. Son hız bu yönde. Eksi ilk hız deyince bunun tersini alıyoruz. Sola doğru yirmi oluyor. Bu iki yirmiyi toplayınca hız değişimi vektörel anlamda kırk metre bölü saniye çıktı. O zaman itmemiz neymiş arkadaşlar? yirmi Newton saniyeymiş. Peki itme de itme de arkadaşlar neye eşitti? F çarpı delta T'ye eşitti. O zaman yirmi eşittir F çarpı etkileşim süresi diyoruz. bir bölü on saniye dediğimizde buradaki kuvvet değerini bakın ne olduğuyla karşılaşıyoruz. iki yüz, iki yüz Newton şiddetinde bir ortalama kuvvete maruz kalıyoruz. Yani etkileşim süresi kısa olduğu için demek ki duvar buna ortalama, yani duvara değdiği andan itibaren ne yapıyor? Giderek daha fazla kuvvet uygulayıp sonra tekrar ters yönde giderken de kuvvetin şiddeti azalıyor. Yani bu arada kuvvet sabit değil, değişiyor. Onun için ortalama kuvvet deniliyor arkadaşlar. Ortalama kuvvetimiz iki yüz Newton olacak şekilde geri yansımış oluyor.
Şimdi burada ortalama kuvveti iki yüz bulduk. Şunu da burada vermek istiyorum arkadaşlar. Diyelim e, herhangi bir yükseklikten aşağı doğru atlıyoruz. Atlayınca yere düştüğümüzde böyle ayaklarımızı biraz yaylandırıyoruz değil mi? Niye? Böyle kütük gibi atlamıyoruz aşağı doğru. Çünkü o yere temas ettiği andan sonra arkadaşlar bir etkileşim süresini uzatmaya çalışıyoruz yaylanarak değil mi? Çünkü bir momentumumuz var. Yere çarptığında bu momentumu sıfırlayacağız. Ama kısa sürede sıfırlarsak, süre az olursa kuvvet büyük olur. Kuvvet büyük olur. Onun için biz yaylanarak bu süreyi, yavaşlama süresini yani momentumuzu sıfıra indirme süresini azaltıyoruz. Ve bu sayede kuvvetimiz arkadaşlar ne yapıyor? Ee, süremiz arttığı için e, kuvvetimiz azalmış oluyor. Yani az kuvvet hissediyoruz. Onun için ayaklarımız, bacaklarımız, eklem yerlerimiz bu şekilde kırılmamış oluyor. Altıncı sorumuz, hava sürtünmelerinin önemsenmediği ortamda kütlesi M olan X cismi V hızıyla düşey doğrultuda şekildeki gibi fırlatılıyor. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur demiş. bir. Cismi etki eden itme kuvveti, itme kuvveti arkadaşlar, cisim yukarı çıkarken yukarı yönlü, aşağı inerken aşağı yönlüdür demiş. Arkadaşlar bu bir atış hareketi. Atış hareketlerindeki kuvvet yer çekim kuvvetidir. Cisim yukarı çıkarken de ağırlık yani e, itme kuvveti veya çekme kuvveti aşağı yönlüdür. Aşağı inerken de aşağı yönlüdür. Yani yönü hep yerin merkezine doğrudur. O zaman yukarı çıkarken yukarı yönlü, aşağı inerken aşağı yönlü değil. Yukarı çıkarken de aşağı yönlü, aşağı inerken de aşağı yönlüdür. O zaman bir yanlış. iki. X cismi tekrar yere döndüğünde momentum değişiminin büyüklüğü iki M V'dir. Bakın büyüklüğü diyor. O zaman arkadaşlar delta P dediğimiz şey momentum değişimi son momentum eksi ilk momentumda bulunuyor mu? Evet. Ve nasıl bir fark yapıyoruz? Vektörel bir fark yapıyoruz. Yani son momentumu buraya çarptığında aşağı yönde M V şiddetinde, ilk momentumda yukarı yönde M V şiddetinde. E, son momentum eksi ilk momentum derken bunun tersini alıyoruz. Vektörel bir çıkarma işlemi yapacağız. Çünkü tersini alıp topluyoruz bununla. Aşağı yönde ne çıkıyor? iki M V çıkıyor. Yani momentum değişimi büyüklük olarak aşağı yönde iki M V şiddetindedir. Yön olarak da eksi iki M V şeklinde söylenebilir. O zaman birinci, e, ikinci ifademiz doğru çıktı. Şimdi üç. Cismin momentumu sürekli azalır. Arkadaşlar momentum P dediğim şey M çarpı V ile bulunuyor. E, cismin kütlesi değişmiyor. Ama yukarı çıkarken hızı azalıyor. Hmm, yukarı çıkarken arkadaşlar hızı azaldığı için momentum azalır. Fakat aşağı inerken de cismin hızı arttığı için momentumu artar diyeceğiz. Yani sürekli azalır ifadesi yanlıştır. Cisim yukarı çıkarken sürekli azalır, aşağı inerken de sürekli artar diyebilirdik. O halde cevap burada yalnız iki doğru olmalı diyeceğiz.
Gelelim kinetik enerji çizgisel momentum eşitliği, aslında ilişkisi dersek daha güzel olur. Şimdi kinetik enerjinin değişkenlerine baktığımızda bir bölü iki çarpı m çarpı v'nin karesi yardımıyla bulunuyor. Momentuma bakarsak da o da m çarpı v yardımıyla bulunuyor ve değişkenleri aynı. O zaman bunların arasında E kinetik eşittir P kare bölü iki M bağıntısı var arkadaşlar. Yani burada P yerine M çarpı V yazalım. O zaman P kare M kare V kare bölü iki M dediğimizde bakın bir bölü iki M V kare çıkmış oluyor karşımıza. Yani kinetik enerji ile momentum arasındaki ilişkinin bu şekilde olduğunu gözlemliyoruz. Yani momentum iki katına çıkarsa kinetik enerji dört katına çıkmış oluyor. üç katına çıkarsa da dokuz katına çıkmış oluyor. Yani karesiyle doğru orantılıdır diyeceğiz. Yedinci sorumuz, bir cisim yatay yolda hareket ederken kinetik enerjisi E olduğunda momentumu P bir, dört E olduğunda momentum P iki, P bir bölü P iki oranı kaçtır şeklinde sorulmuş. Kinetik enerji ile momentum arasındaki ilişkiyi biraz önce göstermiştik. E kinetik P kare bölü iki M ile bulunuyordu. O halde birincisi için konuştuğumuzda E enerjideyken P birin karesi bölü iki tane kütlesi diyoruz. dört E olduğunda da arkadaşlar P ikinin karesi bölü iki tane kütle diyoruz. Bunları taraf tarafa oranladığımızda karşımıza bir bölü dört eşittir iki m'ler gitti. P birin karesinin P ikinin karesinin oranı çıktı. Bunların karekökünü aldığımızda P bir bölü P iki oranının buradan bir bölü iki olduğunu söyler. Cevap bir bölü ikidir deriz.